Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Ömer'le video çekiyoruz. Ee, Ömer beni yenecek ama ne yazdı? İki dakika işim çıktı. Arkadaşlar Ömer'in sesi gelmiyor. Ben de iki dakika şurada bir çabalayayım. Ha ben kaydı kapattım. Neyse ee, V S atacağız arkadaşlar. Oğlum botla girdin sen. Ha M P ile girmemiz gerekiyor. Sen bota giriyorsun şu an. Kanka o adam bot, baksana, ben seni dışarıda izliyorum. Kanka, ha bot yazıyor çünkü. Kanka arkadaşlar bu arada Ömer'in sesi gelmiyor çünkü eee, Ömer yani şu anlık konuşamayacak. Ya telefonun sesi o kadar çok yetişmiyor. Neyse burada bir eşyalarımıza bakalım. Şöyle yüz T L, oh para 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 para. Evet neyse yeni dükkan, tamam buradan girebiliyormuşuz. Oo ben bunu takacağım. Ee, burada bir şey var mı? Kanka ben gidiyorum. Adam yok ki ortalıkta ya. Evet. Şu an bir tane adamı dövüyorum. Kolay oğlum bunlar ya. Aga benim adam yoruluyor. Hop dodge.
Hop. Dodge. on üç canım kaldı. Pantolonlarım yoktu. Fakir. Neydi lan? He? Aa, ne yapıyorsun lan? Oğlum bak döverim seni ha. Dur bak döverim seni bak. Bak hop. Hop es çerez. Hop. Mis. Hop. He, enerjim bitiyor ya. Hı. Git lan. Hop. Hmm. Git doş. Oğlum adamın canını sa Oha kanka ya ya. Ya ama ne yapayım, adam çok iyi dövüşüyor. Ben ben bir tane bile kas yapmadım. Ya. Bilmiyorum ki kas yapılıyor mu oğlum. Ben oyuna daha yeni giriyorum. Hop. Şöyle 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 tak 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 tak, kapıda kim var? Şu anda kutuplardayım. Lakabım baba Müslüm Gürses. Gel hop. Ya kanka tam adamı döveceğim esnada enerjim bitiyor ya. Dünyanın en sinir bozucu şey. Ben şimdi enerjim yüzde yüz olana kadar adamı bekleyeceğim. Oğlum ya adamın en fazla canını şeye kadar indirebiliyorum.
Kanka adam bir vuruyor, yarı canım gidiyor. Gel lan hop. Çıkı çıkı baba yani ama vale vale gori. Siz hepiniz Eşref Tek. Ya ayrılık gitmiş. Sen neredesin? Oğlum bak benimle dalga geçme, bak benimle dalga geçme lan. Benimle dalga geçme dedim ben sana. Ne? He? Gel. Oba, oba, baba, o baba şarkı yaptı, ülkeyi salladı. Hop süper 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 süper. Hop alt kureşe. Hop sağ kureşe hop şöyle. Ah ah. Yes, vurma. Çikita muz muz muz. Çikita muz. Oğlum. Ya. Ya aga yorumlarda ke kesinlikle es çerez yazacaklar. İstemiyorum. Ya para da vermedi. Aga ben şimdi nasıl kazanacağım para? Kanka ne yapacağız ki bu oyunda? Lan benim yanıma normal oyuncu girmiş. Oğlum benim yanıma bot değilmiş kanka o. Normal oyuncuymuş benim bana saldıran. Aga oyun mu dondu benim? Ama benim internet gitti ya.
Aa, ben ama kanka benim şeyim gözükmüyor. İnternet donuyor. Aa dur lan. İnternetten uzak olduğumdan dolayı. Ya niye? İnternetim gitmişti. Dayı gel sen şöyle. Gel sen şöyle bir kenara. Tak tak, kapıda kim var? Hop şöyle fake. Hop şöyle yine fake. Ya tamam. Üf, dövülüyorum yine arkadaşlar. Niye? Kanka ben eğer biraz bu maçı eğer kaybedersem oyundan çıkarım. Ne vuruyorsun ne? He? Ya. Ya. Oğlum on üç dakika olmuş ya. Aga ben o ya dur lan hatta. Hayır hayır hayır, geri. Baştan başlayacağım kanka çünkü daha kanalda yani daha yeni kanka.
Normal. Uyarı. Bana ne? Onayla. Baştan başlayacak da neyse, bir şey olmaz, yaparım ben. Aga ölürsem bunu da bunu, bunu efekti koymayacağım. Çünkü telif yemişim. Am I a pop girl? Am I a pop girl? Evet arkadaşlar, şu an herkes uy- uykuya dalmışken biz Baba Piro olarak okula gitmek yerine e, şey yapıyoruz Ömer'le. Oyun oynuyoruz ve mükemmel. Ya. Arkadaşlar işte böyle zıplıyorsun. Ya. Yapacak bir şey yok kanka. Aga ben neden zıplayamıyorum? Niye? Niye? Aga benden noob, benden noob yoktur bu ya bu oyunda. Ya. Woo. Ya ne? Manyak, what is it? İngilizce mükemmel ya. Woohoo. Ya. Ak patladı oğlum. Aga be Hiro, sen de bu oyunları da oynardık. Ne, ne diyor oğlum? Niye yeni oyun? Normal, hadi hadi hadi, hadi. Hızlı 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 hızlı. Hadi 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 hadi. Ya yakında facecam de atabilirim aslında, bilmiyorum. Bilmiyorum ya. Kanka sence facecam atmalı mıyım? Sence facecam atmalı mıyım? Ya facecam hani e, sese gel yapıyordu ya hani sol üstte. Hani kendisini gösteren kamera var ya. He?
Ya niye? Ben neden son anda atlıyorum? İsa, İsa, neydi lan o? Arkadaşlar biz yakında sinemaya gideceğiz. Mükemmel bir haber. Optoç. Optoç. And I'm a pop girl. Ben aynı mermer mermer haftada beş gün berber bana inşallah öldürür bana. Ya arkadaşlar yapamıyorum. İnşallah X'de yazmazsınız. Tamam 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 bebeğim, boştan beri haklıyım. Abi bugün cumartesi mi? Bir dakika lan, bugün cumartesi mi? Yok ya. Yarın okul var. Arkadaşlar ya ben videonun sonuna geliyorum. Evet arkadaşlar, videoma abone olup like atmayı unutmayın ve bye bye.